P D F dokümanları içerisine sayfa sayısı, sayfa numarası, tarih ve benzeri bilgiler ekleyebileceğimiz üst bilgi ve alt bilgi alanları ekleyebiliriz. Bu alanları ekleyebilmek için Document menüsünden Header and Footer bölümünden Add seçeneğini seçerek alt bilgi ve üst bilgi alanlarının eklenebileceği pencereyi açabilirsiniz. Bu alanda eklemek istediğiniz alt bilgi ve üst bilgi öğelerinin font görünümlerini belirleyebilir. İstediğiniz herhangi bir font, boyut ya da görsel özelliğini ayarlayabilir. Kenarlardan ne kadar marj içeride bulunacaklarını ayarlayabilir ve ekleyebilirsiniz. Alt tarafta bulunan Preview alanı sayfanın üst bölümünü temsil etmek üzere üç bölüme ayrılmış. Sol, orta ve sağ başlık bölümleri. Alt bölümde yine sol, orta ve sağ alt bilgi bölümleri olarak üçe ayrılmıştır. Yukarıya gireceğiniz left header text'e gireceğiniz metin sol üstte, center header text'e gireceğiniz metin orta üstte, right header text'e gireceğiniz metin ise sağ üstte eklenecektir. Benzer şekilde sol alt, e, alt bilgiye ekleyeceğiniz left footer text'e gireceğiniz bilgi sol alta, center footer text'e gireceğiniz bilgi orta alta, right footer text'e gireceğiniz bilgi sağ alta eklenecektir. Örneğin center header text bölümüne tüm hakları saklıdır metni, alt bilgi alanının ortasına tarih, sağ tarafa ise sayfa numarası ekleyebilirsiniz. Eklemiş olduğunuz tarih ve sayfa sayısı formatlarını değiştirmek için Page Number and Date Format linkine tıklayarak açılan pencerede tarih formatınızı, sayfa sayısı formatınızı ve başlangıç sayfa sayısını belirleyerek OK butonuna basabilirsiniz. Tüm bu işlemleri hangi sayfa aralıklarına uygulayacağınızı belirlemek için Page Range Options butonuna basabilir ve bu değişiklikleri uygulayacağınız sayfa aralıklarını seçebilirsiniz. OK butonuna bastığınızda yapmış olduğunuz bu uygulamalar, bu ayarlar sayfalarınıza uygulanacaktır. Daha önce eklemiş olduğunuz bir alt bilgi ya da üst bilgiyi Document, Header and Footer, Update seçeneğini seçerek düzenleyebilir. İsterseniz bu Header and Footer'ı oluştururken bu ayarları bir ayar olarak kaydederek diğer dokümanlara da uygulanmasını sağlayabilirsiniz. P D F dokümanlarının içine ekleyebildiğiniz bir başka öğe ise filigranlardır. Filigranlar dosyaların içine metinsel ya da resimsel çeşitli öğeler ekleyerek dosyanın bu resimlerle ve metinle bölünmeden, e, bozulmadan düzenlenmesini engeller.
Dosyaya bir filigran eklemek için Document, Watermark, Add seçeneğini seçerek dokümanınıza bir filigran ya da watermark ekleyebilirsiniz. Watermark'ı bir metin öğesi olarak ya da bir dosya olarak ekleme şansına sahibiz. Metin olarak bir filigran örneği ekleyelim. Evet, bir metin yazdık. Bu eklediğimiz metnin metin özelliklerini belirleyebilir. Hangi açıyla yerleşeceğini ayarlayabilir. Opaklığını belirleyebilir, geçirgenliğini. Sayfa içindeki boyutunun ne kadar olmasını istediğimizi ayarlayabiliriz. Bu ayarları yaptıktan sonra Enter tuşuna basmamanızı öneririm. Çünkü o zaman pencereyi kapatabilirsiniz. Onun yerine başka bir metin kutusuna tıklayarak e, uygulamanın e, yapmış olduğunuz değişikliğin uygulanmasını sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra yapmış olduğunuz bu filigran ayarını Save Settings diyerek kaydedebilirsiniz. Filigranlar sayfanın üzerinde, tüm öğelerin üzerinde ya da sayfanın arkasında ve tüm öğelerin arkasında yer alabilirler. Bunun yanı sıra bu filigranı uygulayacağınız sayfa aralıklarında Page Range Options'tan belirleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra Appearance Options görünüm seçeneklerinden bu filigranın nasıl gözükeceğini ayarlayabilirsiniz. Örneğin yazdırırken görünsün ya da ekranda görünürken, yani P D F ekrandayken görünsün seçeneğini işaretleyebiliriz. Yazdırırken görünüm işaretliyse sadece kullanıcılar P D F'i bilgisayar ekranlarında görüntülerken filigranı görmeyecek. Fakat yazdırma seçeneğine geçip yazdırdıkları anda yazıdan çıkan e, kağıtların üzerinde bu filigranın olduğunu göreceklerdir. Filigran eklemek için OK butonuna basabilirsiniz. Apply to Multiple diyerek birden fazla P D F dokümanınız varsa bu P D F dokümanlarına da bu filigranları uygulayabilirsiniz. OK butonuna bastığımız anda filigranın sayfamız içinde gözüktüğünü görebilirsiniz. Dokümanlarınıza watermark yani filigran ekleyebildiğimiz gibi aynı zamanda arka planda ekleyebiliriz. Bir doküman arka plan eklemek için Document, Background, Add Replace seçeneğini seçip eklemek istediğiniz arka planı seçebilirsiniz. Ekleyeceğiniz arka plan düz bir renk olabilir ya da herhangi bir grafik dosyası olabilir. Bunun için File bölümünden Browse seçeneğini seçip Varlıklar klasörü içindeki arka plan nokta jpeg dosyasını seçiyorum. Bu eklemiş olduğumuz JPEG dosyası bizim sayfamıza uygun değil. Öncelikli olarak bunun dönüştürülme işlemini halledeceğiz. doksan derece döndürüyorum sayfamı ve sayfama uyması için boyutlandırıyorum. Evet. Tüm bu işlemlerle birlikte Appearance Options içerisinden siz bu arka planın yazdırılırken bastırılıp bastırılmayacağını ya da ekran görünümündeyken gösterilip gösterilmeyeceğini de ayarlayabilirsiniz. Yine Apply to Multiple diyerek birden fazla sayfaya uygulayabilir ya da Page Range Options'tan sayfa aralıklarını belli edebilirsiniz. OK butonuna basıyorum.
Acrobat arka planı dokümanlara ekliyor. Evet, gördüğünüz gibi arka planımız dokümanlara eklendi. Eklemiş olduğunuz başlık ve alt bilgi, arka plan ya da filigran özelliklerini bu menüler altından düzenleyebilir ya da kaldırabilirsiniz.